Arkadaşlar özür dilerim. Yağmur yağıyordu, telefonu koydum.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar.
Şimdi Arda istediği için videoyu arkadaşlar Arda'ya telefonunu arkadaşlar.
Çeken kovalar, fazlaca para lazım, buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var, gözümüzde yaş, düştü saçıma aklar.
Burada çok arkadaşlar küfür Ya da video anlamadım olsun dedim.
Ben de istemezdim, buna mecburlar ama bebek anla.
Yeter ki yani. Ama video çektikten sonra yayınlayacağım.
Ben beni öldürecek bir silahlıyım, sanki hiç istemedin beni anlamayı.
Birkaç inşallah gerçekten de görürsünüz yani. Çok güzel aslında.
Yoruldum, sırtımı sana yasladım, sen düşünmedin, yaktın beni cayır cayır.
Belki
İçimde bir yerde hala sen, gözüm hep seni görüyor.
ne yapsam ya? Şimdi Arda'yla birlikte yani ev açsam mı?
Ne yapayım sen söyle, seni cebimde mi saklasam?
Şimdi şarjım da ne kadar şarjım oldu 10.
Başım çok deli dönüyor, neredesin sen söyle.
Yani ne yapabilirim onu da bilmiyorum.
Bize koştur dedim mahalle, koşturdum da hale, paket oldu hayaller.
Bir dakika videoya gidelim.
Hayat.
Arkadaşlar çok pis derecede yağmur yağıyor. Yani her an telefona bir şey olabilir. Yıldırım düşebilir. Telefon bozulabilir. Yani her an yani her şey beklenebilir. Bir kere telefona virüs girmişti. Sırf telefonu sıfırladım. Bu kanalı açtım. Şimdi ne yapsam, şimdi gidiyorum bir yerlere ama. Gerçekten var ya, yani bu kadar şey olsa bir şey demem ama hava da soğuk, yağmur da yağıyor. Devam edelim. Gezelim biraz daha. Video biraz kısa olacak belli ki, çok çok yağmur yağıyor. Telefonun ekran anısını ağlattık. Her an bir şey olabilir telefona. Telefon patlayabilir diye. Şimdi pek net gözükmüyor olabilir. Çünkü telefon ekranı ıslandı. Böyle sık sık video atamayacağım. Bunu şimdiden belirtmiş olayım. Neden diye sorarsınız gerçekten. Yani artık video atamayacağım. Üzülüyorum amına koyayım yani. Üzüntü var biraz. Okul, agalarla konuşma, WePlay'e girme. Gerçi arada da WePlay'e giriyorum. Çok kötü şeyler yaşadım. Birkaç günden beri WePlay'e giremiyorum. Yüzüm falan değişti. Bakın böyle çok çirkin oldum amına koyayım yani. Ama bana tatlısın diyorlar ama anlamadım yani. Ellerim dondu amına koyayım. Ananı sikeyim. Arkadaşlar. Bu apartmanı görüyorsunuz. Bu apartmanda kalıyorum. Umarım çarşıda kalıyorum. Tatil diye anneanneme geldim. Ne yapalım o zaman? Burada videoyu bitirelim mi? Evet, dediğim gibi 50 abone olduğum zaman canlı yayın yapacağım. Bunu şimdiden belirtmiş olayım. Yani videomuz bu kadardı. Ellerinizden öperim. Görüşürüz. Hadi eyvallah. Bay bay.